Oğlum cephane bitti.
Ananı
Oo, uçak kafama düşüyor.
uçağı vurdum lan. Pilotunu düşürdüm.
Oo! Tek tek avlayacağım ben şimdi onları. Anamı ne?
Yanındayım.
Şu bir.
Oha.
Şu iki.
Atlı geçti oradan.
Ah. Tanka karşı ne yapacağımı şaşırdım.
Ananı satam. Ananı satam ya. Adam ne taradı ya.
Uçağı bir vursam var ya. Rahatlayacağım. Dur bakalım. Bir patlasın bakalım. <laughs> Manyak.
Evet, sahil kenarında çok adam var ha.
Evet ya. Gene bir şey görünmüyor arkadaş.
Ya lan şu uçağı indirmek pardon. Oğlum harbi indi lan. <laughs>
Sen misin mübarek? Dur ulan. Ben mekanı buldum abi. Adam mı lan?
Kaleye geldiler.
Mesela bu nasıl gitmedi? Bu niye gitmiyor? Bu gitti. Şoförü falan vuramaz mıyım lan böyle?
Lan uçak ağzıma düşüyor. <laughs> Uçak ağzıma düştü. <laughs>
Bak biri bana bakıyor oradan.
Ulan. <laughs> Vura vura. Oğlum nasıl gitmiyor? Adam oğlum oyunda yüzebiliyor mu lan?
Herhalde yüzebiliyorsun ya.
Adam denize atladı da yüzüyor. Devrim yakala yakala devrim yakala beni. Allah razı olsun devrim.
Nasıl gitmedi o be? Anasını
Tekne geliyor bak. Tekne soldan geliyor.
aldım birini. <laughs> Dur lan yanlış yaptım ya.
Abi. Abo dibimize gelmiş adam. Abi bizim adamda uçak savardı adam. Bizim alanda. Adam B'de uçak savarda.
Hadi bakalım Yasin.
We are losing objective apples.
O da benim vurdu cidden. Sıfır can diyor ya. Allah Allah.
Abi sağda adam var. Şeyci, sniper.
Ay. Oğlum bir dur ulan.
Hadi la. Of aşağı düştüm.
Seni salak seni.
50 attackers remain.
Eyvah. Yapma be. Yetişmedi ya.
Hadi bismillah.
Gene aynı yere mekana geçelim. Tolga.
Olur abi. Abi 3 tane işaretledim karşıda. Nasıl ölmedi lan o?
Ne oldu? <laughs> Farklı farklı sesler al. Güle güle. Gel gel sen de gel.
Abi sağdan araba mı yaklaşıyor ama. Aynen. Bak en sağda zırhlı araç var.
Evet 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 evet. Evet o kötü. Avlayacağım şimdi onları. Tek tek avlayacağım ben şimdi onları. Anam o ne?
Yanındayım.
Şu bir.
Oha.
Şu iki. Şu habire üç olacaktı.
Atlı geçti oradan.
Aha. Tanka karşı ne yapacağımı şaşırdım.
Ananı satayım.
Bu tarafta tank var.
Ya bak tam karşıda bak.
We are losing objective butter.
Vallahi kral bir şey göremiyorum. Gördüm şimdi.
İşaretledim mi?
Çok mu kaldırıyorum yine ya?
72 vurdum soldakine.
Şu an bir saniye hepsi bendeler. Eyvah.
En soldakine 72 vurdum.
Vurdum. Oha bu ne?
Abi 50 tane sniper var. Amına koyayım, birinden kaçsam birine yakalanıyorum.
Oha. Aynen öyle. Ah ah.
Aa aşağı gittim ya. Abi yukarıda tank var.
Ananı dreadnought'unu
Bak yukarıda işaretliyorum adamları.
Sen beni mi vuracaksın?
We are losing objective apples.
patlatmış hepsini, evet.
Bir tane Kamil var şurada. Neredesin oğlum?
B'ye gidiyorlar.
Güle güle.
Seni de vuracağım, dur.
Abi bir tane bak bizim sağımızda tank var. Tank niye bir patlamıyor ya?
Güle güle. O nasıl gitmedi?
Ananı dreadnought'unu.
<laughs> Ne çok bombaladılar ya.
Ha şöyle ya. Tankı patlattık abi.
Aha.
Tankı patlattık abi.
Aha Tolga, mermim bitti Tolga.
We have lost objective Apples.
Neredesin sen?
Ne edeceğiz Tolga?
Neredesin oğlum?
Sahildeyim.
Heh.
Boşa gidiyor bir de mermiler.
Ananı.
Gel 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 gel. Bak sağına. Oğlum nasıl atıyorum ben mermi?
Adamlar geliyor.
At kardeşim.
B'ye girdiler adamlar.
Üçlü atılmıyor muydu?
Alo.
Neyle atıyorum?
At işte bir şeyler. Oğlum atamazsın ki, sen sniper'sın.
Evet ben şeyim.
Kamil beni umutlandırdın ya.
Girdiler adamlar. Gelin gelin. Alo.
Havancı olman lazım onun için.
Ha ne bileyim abi. Aman ooo. Oğlum dibimizdeymiş adam.
Güle güle. <laughs> Benden kaçaman.
Oğlum nasıl ölmedi ya? Yo o da ölmüş. İkimiz de birbirimizi öldürmüş. Ya bot
Güzel.
We are losing
geliyor soldan.
Kafa sandım lan şunu.
objective Apples.
Abi şu bir geçemedik ya.
Bu ne lan? <laughs>
Bak suda bir adam var. Bot geliyor. Of bottaki öldü. Oğlum giderken bottakini vurunca çok güzel oluyor ya.
Şu mesela o botu bir alabilsek.
Şu uçağı indirmem lazım. Şerefsiz uçak.
Sen misin bana sıkan?
Oğlum nereden yedim ya? Anasını satayım 1500 metre uzaktaki adam bana bakıyor ya.
Oğlum atma, kim atıyor onu ya?
Oğlum.
Dreadnought mu atıyor yoksa?
Allah Allah. Abi nereden sıkıyorum ben görmüyorum ki seni ya.
Dreadnought'u patlatıyoruz arkadaşlar.
We are losing objective Apples.
Şoförü bot şeyini vurdum lan.
Yapma ne yapıyorsun ya orada? Allah'ım Allah'ım.
Oo!
Uçaktaki şeyi vurdum.
Oğlum adam içimize içimize koşuyor ya.
We are losing objective apples.
Oğlum nereden yiyorum ben ya?
Helal.
Hadi adam sahil kenarından koşmuş gelmiş bizim sahaya.
<laughs>
Çekti adam koşmuş.
Sen nereye kaçıyorsun yeğenim?
Dreadnought'u patlattık arkadaşlar.
Vuramadım ya lan.
Helal olsun, helal olsun abi. Ya yine aynı adam. Abi bu sahil kenarında adam var ha. Çok uzak başlattı beni ya.
Kaç kaç.
Sen benim olduğum yere bak. Denizde mahsur kaldım amına koyayım.
Ha.
<laughs> Ay. Mal çarptı. Ay ay tankına.
Abi işaretliyorum bak, kale gibi yerde adamlar var.
Alo.
Hey!
Ne yapıyorsunuz ya?
Yapma ya. Sen neredesin oğlum?
PP'de misiniz ya?
Ne diyorsun ya?
Vatan savunuyoruz, gel.
Ya o bu çocuğu.
Mustafa amca gel, Mustafa amca.
Ben sana nasıl 64 vuruyorum da sen bana 100 vuruyorsun? O çocuğu.
Bilal abi.
Bilal sakin ol Bilal.
Bilal abi.
He.
Bilal abi.
A hedefi. A'yı mı aldılar lan?
Papatya çayı ister misiniz? Ben hemen sipariş edeyim, göndereyim.
<laughs> Bilal'i kurtarmaz şu an papatya.
Bu adamlar A'yı almış. A'ya dalıyoruz.
Birader sağlıkçı falan değil misiniz? Siz adama sakinleştirici makinleştirici yine bir şeyler vurun a**ına koyayım.
Mermi atın. Boş ver sakinleştirici. Savaştayız, sakinleşmesin.
A'dayım ben, A'dayım. Alıyoruz arkadaşlar buraya.
Aha, mermim olsa sıçacağım ağızlarına.
A'ya gelin.
Çok iyisin.
A'yı da vurduk.
Ananın a**ıdır ya. Tank vurdu ya.
Hangi map?
Neydir kanka, tam anlamadım.
Hangi map'te oynuyorsun? Hangi map?
Abi Osman.
Hangi map? Çanakkale mi?
Gelibolu, Gelibolu, Gelibolu.
Yok.
Of benim map'im. Bekle geldim.
Ne lan bu? Gelibolu değil, şeymiş.
Değil lan Gelibolu değil. Basta Körfezi.
Değil lan, Basta Körfezi.
Oo, orası Arap Yarımadası abi.
<laughs>
Orası beni şey yapmaz. Yarımadası değil de vaat edilmiş topraklar abi orası.
Çökertme.
Orası beni bozar. Orası bana vaat edilmedi abi.
Yapko bu vuruşları koy Yapko. <laughs>
Onlara da vaat edilmedi. Onlar da farkında değil.
Öyle mi?
Oğlum mermi bitti yine.
Onlar da uydurdular.
Oğlum cephane bitti.
Ananı
Oo, uçak kafama düşüyor.
uçağı vurdu. Pilotunu düşürdü.
Uçak tam çok iyi düştü ha.
Yaptı havada.
Of.
Oğlum mermi bitti.
Kardeş.
Yok mu ölen bir yen, kalan bir yen <laughs> ölene?
Seni vurasım var be. <laughs> Ah!
Oğlum hiç ölen yok burada. Ya, yetişen yok burada. Tabancayla devam. Allah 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 Allah.
Kıpırdama be. Kıpırdama ya. Şurada ya.
Bir çayım gelmiş.
Her yere smokladılar, bir şey görmüyorum ki ya.
Saftirik Osman.
Abi buraya gelen bir mermi getirdi ya. Adam mermi ya.
Ben acayip kill aldım ya. Oyunun başı iyi değildi ama sonu çok iyi oldu. 59 kill. Tüh kaçırdım. Bir daha çıksana be. Ne olur.
Oğlum süngü kaldı. Bir tek süngü var elimde. Bıçakla Allah.
Sana ölmeyi emrediyorum. <laughs>
Harbiden sonunda öldüm be. Oğlum 5 saattir ölemedim bir ya. <laughs>
Şöyle bir şov yapsam.
En sonunda bıçak kaldı elimde.
Ne zaman bitiyor ya? Sokmuyor beni oyuna.
Atasa.
İkinci sıra. İkinci sıra ya.
Vurdum.
Yarım saattir ikinci sıra.
Yapma düşün. 35 kişi ben vurmuşum.
Bitti be. Tüh.
Ah be, tam oyuna geldim.
61 kill'le güzel bir oyundu abi.
Rejoice, brothers.
Bittiyse lobiye dönün de beraber girek.
Victory is ours.
Yok sen buraya gel, sen buraya gel.
Your spirits, your
Aynen sen katıl.
Şimdi çıkarlar.
Sokmuyor ki beni.
determination, and your faith have proved
Şimdi çıkarlar, sen gel.
Sokar sokar.
too much for those pagan invaders.
Allah sokmuyor. Bekliyorum.
Sokar abi sokar.
You have done your people an honor. The Empire salutes you.
Biz de bekledik zamanında.
Victory for the Ottomans in the Middle East would have been seen as a
Bu oyun çok iyi oldu ya.
10 numara oldu ya.
sign of renewed strength in the ailing empire.
Kanka bir gemiden bir uçaktan bir vurmuşum, kafayı yersin.
If so, the power gained from controlling the world's oil supply would almost certainly have seen the
Kardeşim sen benim vuruşlarımı ne zaman koyacaksın?